Herkese selam. Sizi bugün çocukluğuma götürüyorum. Çocukluğumun en sevdiğim yemeğidir erişte pilavı. Babaannem yapardı. Yanına da hoşaf açardık. Hep beraber yerdik. Çok çok sevdiğim bir yemektir. Biz buna ıspanak ve pancarlıyı da ekleyerek sade erişte bir de karışık şekilde yaptık. Renkler gerçekten çok güzel görünüyor. Piştikten sonra bu kadar hani canlı görünmüyorlar ama önemli olan çocuklarımıza sebze de yedirebiliyor olmamız tabii ki. Birazcık sıvı yağ ekliyorum tavanın dibine. Sıvı yağ kızarmasını çok güzel sağlıyor. Aynı şehriyedeki gibi güzel kızarmasını sağlıyor. Biraz böyle çevire çevire kavuruyorum. Kavurduktan sonra tereyağı ekleyeceğiz. Şöyle 1,5 kaşığa yakın tereyağı ekliyorum. Tek elle olmuyor tabii. Bu eridi mi hemen suyunu ekleyeceğim. Tereyağı eridi, hemen suyunu ekliyorum. Şöyle üzerine basacak kadar su eklemeniz yeterli. Kısık ateşte yavaş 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 mıkırdayarak pişecek şimdi. Son halini gösteririm. Evet, harika ikilimiz.